Şimdi Ümit Özdağ niye alındı? Şu var. Ya Ümit Özdağ çok sevenler var. Almaya gerek var mıydı Ümit Özdağ? Yani almasak olmaz mıydı Ümit Özdağ? Olmaz. Ya şey yapamıyoruz onu. Onu ya Cumhurbaşkanı kalkıp da sen teröristsin diyemezsin hiçbir ülkede.
Erdoğan casus FETÖ'yü Türk devletine soktu, Türk devletini FETÖ'ye teslim etti, FETÖ'ye paralel devlet kurdurdu.
Ya Amerika'da da diyemezsin bunu. Ya Amerika'da mesela kalkıp da işte Trump terör örgütünü Amerika'ya soktu işte falan verdi. Diyeme, alırlar. Bu ülkede alırlar ya, yemişim Amerika'sını. Amerika kim lan? Bu ülkede alırlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bunu diyemezsin. Niye? <laughs> FETÖ'yü bitiren adam. FETÖ'yle mücadele ile geçen adam, adamın hayatı bununla geçmiş. Fethullah Gülen çıkmış demiş ki kendisi bile örgüt lideri bile asansörde diyor ki
Asansörle aşağıya inerken daha o zaman yanındaki arkadaşa diyor ki evvela bunların hakkından gelmek lazım.
Tayyip Erdoğan bir gün güçlü olduğumuzda ilk bunları devireceğim ben diyor. Tayyip Erdoğan eskiden kesik zaten FETÖ'ye, böyle nasıl ben onu alırım aşağı diye bakıyor. Niye? Tayyip Erdoğan hurafecileri sevmez. Şimdi Fethullah Gülen hurafeyle zaten paralel dinle milleti yemiş, kandırmış falan, dinbazın teki zaten, tamam.
Saat 22.
Şimdi zaten Tayyip Erdoğan böyle tipleri sevmez. Ama bir de Fethullah Gülen sırtını Amerika'ya yaslamış. Hiç sevmez. Bir de arkasına da Türk devletinin içerisindeki Amerikancıları almış. Tayyip Erdoğan'ın Fethullah Gülen'i bitirmesi için her sebep vardı. Ama 2000, gerisini hadi yarın anlatayım mı? Çünkü çok uzadı. 45 dakika yapayım demiştim. İşte 45 dakika oldu. Şimdilik bu akşam Ümit Özdağ için çıkıp gidecekler. Oradan hiçbir şey çıkmaz. Sen Tayyip Erdoğan'a ha siz Ümit Özdağ çok seviyoruz falan diye, zaferciyiz falan diyen FETÖ'cülere de kanarsanız o da bir ayrı bir konu. Şimdi orada mebzul miktarda daha dün konuştuk çünkü uzun seneler yani babası Alparslan Türkeş'in çok yakın arkadaşı olan bir isimle dün akşam konuştuk. Ben ona işte FETÖ'cüler her yerde Kemalist kılığında geziyorlar. Yani Mustafa Kemal askeriyiz falan diye. Bir de Türkçü olarak geziyorlar Fatih dedi. Ben dedim onun yazısını 2018'de yazdım abi dedim. Yani FETÖ Türkçülük meselesini, o milli tengricilik meselesini nasıl köpürtecek ve nasıl kullanacak? Kendisine nasıl paralel bir paramiliter bir yapı oluşturacak? Onun yazılı 6-7 sene oldu. Ha, bunu yiyen varsa o ürün geçsin ama devletin polisi, devletin askeri, devletin istihbaratı Cumhurbaşkanı terörist diyen, ya bu Ekrem İmamoğlu gibi başka bir yolu kalmamıştır, hadi herkes çıksın sokağa deyip de öyle işte yok Alevi Sünni kalkışması yaptıracak, yok adamın içinden geçerler.
Sen bildin mi? Adamın içinden geçerler. Sabah nerede kalkacağını bilemez bazıları. Bir kişi için söylemiyorum bunu. Sen bu devlete operasyon yapamazsın. Öyle yok Mustafa Kemalistim, yok işte Ümit Özdağ'cıyım ben, Zaferistim, Maferistim, hiçbir şey yapamazsın sen. Devlet hep 18 yaşında. Bak bekledi, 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 bekledi. Tak bir açık verdi, koydu işi. Niye? Sen Suriye'de Türk devletinin yaptığı, Mehmetçiğin operasyon yaptığı, beraber operasyon yaptığı adamları fitneliyordu burada. Suriyeliler Suriye meselesinde. Öyle bir suistimal etti ki 15 Temmuz gecesi Fatih Tezcan seni bağırtacağım diyen Kırşehir sıkı yönetim, sözde sıkı yönetim komutanı bile Suriyeliler Suriye'ye gidecek 2 ay içerisinde diyordu. Darbe başarılı olacak zannediyorlardı. Darbe başarılı olmuş gibi o sanki 15 Temmuz darbesi Suriye Suriye diyerek Ümit Özdağ neyi fitne? Çok söyledim ben size bunu. Neyi fitneledi? Suriye'yi fitneliyordu. Bizim oradaki operasyon sahamızı fitneliyordu. Çünkü oradaki bizim Mehmetçiğimizin arkadaşları beraber Suriye Milli Ordusu Zafer Özdağ, bunları Ümit Özdağ bilmiyor mu zannediyorsunuz? Ümit Özdağ'ın bilmediği bir 5 vakit namaz, o da işine gel. Ümit Özdağ her şeyi biliyor. Ümit Özdağ eski istihbaratçıdır. Ümit Özdağ çıktı kendisi ne dedi? Nereden bilgi alıyorsunuz deyince ne dedi?
Tamam.
Bunu nereden biliyorsunuz?
Ya biliyorum kardeşim, ben senelerce bu ülkede istihbaratçı yetiştirdim, polis yetiştirdim. Ve bu insanlar beni güveniyorlar, bana güveniyorlar ve beni seviyorlar. Ve açıp bana bilgi de veriyorlar.
Dediniz. Evet.
Hatırlıyor musunuz? Rezil bir açıklama yaptı. Dedi ki benim yetiştiğim öğrenciler şu anda devletin her tarafında da onlardan bana bilgi geliyor dedi. Fatih Tezcan ne soru sordu? Dedi ki senin Fethullah Gülen'den ne farkın var ki? Hala cevap veremedi ona. Fethullah Gülen de aynısını yaptı. Onun yetiştirdikleri FETÖ, işte Gülen cemaati, hizmet, cart curt falan bilmem diye devlete sızdırdı. Onlardan bilgi aldı. E sen aynısını söylüyorsun ya. Yetiştirdin mi? Diyelim ki yetiştirdim. Kim görev mörev verdiyse işte tamam anlayın siz oradan zaten. Mossad'la görüştüğünü itiraf eden Ümit Özdağ. Şimdi tam Türkiye, İsrail. Hepsi yarın akşam. Kalabalık. Kuzu parçaları, aslan parçaları. Bize destek olun noktasında biliyorsunuz. Bunları böyle niye açık açık konuşabiliyoruz? Sizden dolayı. Siz bize destek olabiliyorsunuz diye. Patron yok, reklam yok, sansür yok. Çat çat çat. Her şeyi anlatıyoruz ama lütfen destek olun. Bilgiyi buradan alabilirsiniz. YouTube'da katıldan destek olabilirsiniz. Twitter'da aboneye ihtiyacımız var. Abone olabilirsiniz. Bu akşam bir ekstra yaptık. Böyle bir 50 dakika. Bu daha giriş giriş. Sen yarın akşam FETÖ'yü devletin içine Tayyip Erdoğan mı soktu? Yoksa nasıl olduğu ben bir daha bir anlatacağım. Ta Erbakanlara kadar anlatırız. Artı bir de yarının gündemi gelecek. Artı o siyasal revize meselesini toparlarız. Yarın akşam 20'de görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Allah sizi sevsin, sevdirsin ve sevindirsin. Ezeli ve ebedi liderimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hadisiyle uğurladım sizi. Öptüm, Allah'a emanet ettim. Görüşürüz. Selamünaleyküm.